Meyveciliğin ve kayısının Malatya için önem kazanması Cumhuriyet'in ilanı ile başlamaktadır. Malatya'nın yerli tüccarlarından Hacı Sadioğullarından Mahmud Nedim, bin dokuz yüz yirmi üç yılında kayısıyı uzun süre bozulmadan bekletmenin yollarını arayarak deneylere girişir. Sonunda kükürtleyerek kurutmanın yolunu bulur. Kayısının uzun süre dayanması parlak rengini koruyarak albenisinin artmasıyla ilgi çeker ve bunu çevresindekilere öğretmeye başlar. Ülkemizi bir ağ gibi sarmaya başlayan demiryolunun bin dokuz yüz otuz üçte Malatya'ya gelmesiyle birlikte kayısının ekonomik önemi de artmaya başlar. Malatya'da haftalık Yeni Malatya Gazetesi'nin üç Temmuz bin dokuz yüz otuz tarihli sayısında kayısı ile ilgili önemli bir bilgi bulunmaktadır. Gazetenin bir sütununda Osmanlı'nın son ve Yeni Malatya'nın ilk belediye başkanı olan Hasan Derinkök'ün bahçesinde yaptığı aşıyla halk tarafından Hasan Bey adı verilen kayısının bir tanesinin yirmi üç dirhem, on altı tanesinin ise bir okka geldiğinden bahsedilmektedir. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Türk-Alman İşbirliği ile bugünkü Meyvecilik Araştırma Enstitüsü'nün yerinde Kayısı Üretme İstasyonu kurulur. Bu istasyon bölgedeki meyve tür ve çeşitlerinin ıslahı ile birlikte ucuz ve kaliteli fidan dağıtımı yaparak Malatya'da meyveciliğin gelişmesinde önemli bir görev üstlenir. Fakat bin dokuz yüz otuz yedi, bin dokuz yüz kırk bir, bin dokuz yüz kırk dört ve bin dokuz yüz elli bir yıllarında meydana gelen şiddetli kış ve ilkbahar donları kayısı ağaçlarına önemli zararlar verir ve Malatya kayısıcılığını olumsuz yönde etkiler. Kayısı ağaçlarının dondan zarar görmesi ve kuru kayısının para etmemesi üzerine kayısı üreticileri bin dokuz yüz altmışlı yılların başında kayısı ağaçlarını sökerek yerine elma fidanı dikmeye, sebze yetiştiriciliğine önem vermeye başlarlar. Ancak bin dokuz yüz yetmişli yılların ortalarında kuru kayısı ihracatının artması ve ekonomik yönden kazanması ile birlikte yeniden kayısı tarımına dönülmeye başlanır. Malatya'da kayısı ağacı sayısı, yaş ve kuru kayısı üretimi bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra büyük bir artış gösterir. bin dokuz yüz otuz dört yılında beş yüz elli iki bin olan kayısı ağacı sayısı bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yaklaşık on iki kat artarak altı buçuk milyona, kuru kayısı üretimi ise dokuz yüz tondan yetmiş yedi bin tona yükselir.
Kayısı günümüzde Malatya ile özdeşleşmiş bir meyvedir. Malatya ekonomisine katkılarının yanı sıra Malatya kültürünü ve mutfağını da etkilemiştir. Türkistan, Orta Asya ve Batı Çin'i içine alan bir coğrafya, kayısının ana vatanı olarak söylense de Malatya topraklarında en güzel, en leziz, en kaliteli biçimine bürünmüştür. Dünyada bin yedi yüz elli kayısı çeşidinin olduğu söylense de her ülkede ekonomik olarak yapılan yetiştiricilikte beş on çeşidi geçmemektedir. Kayısı Malatya yöresinde yedi milyonun üzerinde ağaçtan üretilen kayısı genellikle Haziran sonu, Temmuz ve Ağustos ayı başlarında yaş hasatın yüzde doksan doksan beşi kurutularak üretilmektedir. Hasan Bey, Çöloğlu, Çataloğlu, Şekerpare, Yeğen, Hacı Kız, Paşa Mişmişi ve Turfan'da diğer önemli Malatya kayısılarındandır. Bu çeşitlerden Hacı Haliloğlu, Kabaaşı, Soğancı ve Çataloğlu kurutmalığa elverişli, diğerleri ise sofralık çeşitleridir. Kurutmalık çeşitlerini diğerlerinden ayıran en önemli özellik kuru madde oranının yüzde otuz seviyesinde oluşudur. Bu çeşitlerde değişmektedir. Diğerlerinde bu oran genellikle yüzde yirmiye çıkmaktadır. Kurutmalık çeşitlerimizden Hacı Haliloğlu, Soğancı, Çataloğlu ve Kabaaşı orta irilikte meyve oluşturmaktadır. Dünya yaş kayısı üretiminin yüzde yirmisini, Türkiye'de bu oranın yüzde ellisi ise Malatya'da üretilmektedir. Kayısı üretiminde yıldan yıla hızla artan bir gelişme söz konusudur. Üretimdeki artışa paralel olarak taze ve kuru kayısı ihracatı da artmaktadır. Ancak bu artış daha çok kuru kayısı lehine gerçekleşmektedir. Örneğin Turfan'da kayısı yetiştiriciliğine uygun olan Akdeniz bölgesindeki kayısı plantasyonlarında artış olmakla beraber üretimdeki artış yeterli hızda değildir. Taze kayısı ihracatında elde edilen gelir bin dokuz yüz doksan iki yılında beş yüz on dokuz bin altı yüz altmış üç dolar düzeyindeyken bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bir milyon sekiz yüz yetmiş sekiz bin beş yüz on altı dolara yükselmiştir. Kuru kayısı ihracatından elde edilen gelir ise bin dokuz yüz doksan iki yılında yetmiş dokuz milyon üç yüz yetmiş altı bin altı yüz dokuz dolar iken bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yüz yirmi sekiz milyon dört yüz yirmi üç bin sekiz yüz kırk iki dolar, iki bin altı yılında ise yüz doksan dört milyon altı yüz yedi bin yedi yüz otuz beş dolar olmuştur.
iki binli yıllara kadar hemen tamamı kurutmalık olarak değerlendirilen Malatya kayısısı, iki bin bir yılından itibaren başta Tarım İl Müdürlüğümüz olmak üzere ilimizdeki birçok kurum ve kuruluşun gayretli çalışmaları ve özel sektörün girişimleriyle yaş olarak yurt içi pazarına girmiştir. iki bin bir yılında elli bin ton yaş kayısı yurt içi pazarına sevk edilmişken, iki bin iki yılında yıllık ürün azlığı nedeniyle bu rakam on beş bin ton seviyelerinde kalmıştır. Bununla beraber Iğdır ve Mersin illerinde yetiştirilen kayısının tamamına yakını iç pazarda sofralık olarak tüketilmektedir. Bu bölgelerimizde üretilen kayısının turfanda özelliği olması, kurutmalığa elverişli olmaması nedeniyle yaş tüketim açısından özellikle tercih edilmektedir. Son yıllarda taze ve kuru kayısı ihraç eden ülkelerin sayısında da önemli bir artış vardır. Özellikle İran ve Pakistan'ın yaş kayısı üretimindeki artışa paralel olarak kuru kayısı üretimlerinin de arttığı tahmin edilmektedir. Fakat bu ülkelerin dünya kuru kayısı ticaretindeki payları yok denecek kadar azdır. Malatya kuru kayısısı yaklaşık seksen altı ülkeye ihraç edilmektedir. Henüz yüze yakın ülke Malatya kayısısını tanımamaktadır. Kuru kayısısının dünya ticareti incelendiğinde ülkemizden kuru kayısı ithal eden başlıca ülkeler A B D ve A B ülkeleridir. Ayrıca Rusya Federasyonu, Avustralya, Kanada, İsrail, Mısır, Brezilya, Yeni Zelanda ve Japonya'da kuru kayısı ithal eden önemli ülkelerdir. Türkiye'nin en önemli kayısı üretim merkezi Malatya'dır. Türkiye üretilen yaş kayısının yaklaşık yüzde ellisi, kuru kayısısının ise yüzde doksanından fazlası ilimizde üretilmektedir. Malatya aslında Türkiye'nin değil, dünyanın en önemli kayısı üretim merkezidir. Dolayısıyla Malatya ilinin üretimi Türkiye'nin üretimini temsil etmektedir. bin dokuz yüz doksan altı yılında ilkbahar geç donları önemli ürün kayıplarına yol açmıştır. iki bin iki yılında ise bir önceki yıla göre yaklaşık yüzde elli azalış, hava şartlarına bağlı olarak Nisan ve Mayıs aylarında meydana gelen meyve dökümleri ve bazı bölgelerde kayısının ilkbahar geç donlarından zarar görmesinden kaynaklanmıştır. Son olarak bu yıl ilkbaharda çiçeklenme döneminde meydana gelen don afeti iki bin dört yılı üretiminde büyük oranda verim kaybına neden olmuştur.